Merhabalar. Arkadaşlar Antep fıstığındayız. Antep fıstığında sürüm şeklini göstermek istiyorum. Arkadaşlar bakın. Tam gövdeye yakın gidiliyor. Gövdeye yakın gidildiğinde ne oluyor? Kökler koparılıyor. Köklerin koparılmasıyla ağaç kuruyabiliyor ve hatta verim azalabiliyor. Bakalım. Bakın. Tam dipte. Bu da işçilik masrafını en aza indirmek için, çünkü traktörle yapıldığı zaman hızlı yapılıyor, ancak dipler bırakılırsa, aşağıdaki otlar çıkarsa ayrıca işçi tutulacaktır. Bu sebepten dolayı üreticiler yakından sürüm yapmaktalar. Bakın arkadaşlar, bazı yerlerde kökler çıkmış. Yani traktörle kökleri koparabiliyorlar. Görüyorsunuz mu? Sonra ağaçlarımız gelişmiyor, verim düşüyor diyoruz. Ağaç kuruyor. Bir tarafı kurumuş, diğer tarafı yaş. Neden? Tabii bu hepsi bundan kaynaklı değil. Ancak kök kısmı koparıldığı zaman bunlar ortaya çıkabiliyor. Aklınızda soru kaldıysa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz.